Herkes Allah'ın dinine iman edenlerden biri ölünce onun mümin çocuklarına malı nasıl kalacağına dair Allah'ın kitabında ayetler olduğunu herkes bilir. Bu ayetlerin kime kaç verileceğine dair ayrıntılarını da o işte uzman olanlar bilir. O zaman anne baba der ki Allah'ın kitabında mal nasıl bölüneceğine dair bir şeyler var. Ha, bunu bilin der. O onun pratik hocasıdır. Onu öğretir. Böylece o bildiğini öğrettiği için muallim olmuş olur. Musab bin Umeyr olmuş olur. Ondan sonra da bunu öğrenenler nedir bunun ayrıntısı derler. Filan zata giderler. O ayrıntıyı ondan alırlar. Anne baba elbette bir alim gibi, bir müftü gibi abdestin ayrıntılarını bilemez. Ama ne bilir? Kan abdesti bozuyor bilir. Uyumak abdesti bozuyor bilir. Bunu öğretir. Der ki oğlum uyuyanın abdesti bozulur. Koltukta uyuyunca, yatakta uyuyunca, otobüste uyuyunca gidersin filan bilenden o ayrıntıyı bilirsin. O müftü de uçakta uyursan şöyle bozulur, koltukta uyursan böyle bozulur der. Çok da ayrıntıya gireceksen oturur doktora tezi hazırlarsın o konuda. Hayatın yaşantısı da böyledir. Din de böyle yaşanıyor. Yani insanın zehirlenmesi diye bir şey var. Kömürün insanı zehirlediği, doğal gazın banyoda insanı zehirlediğini herkes biliyor. Ama çam ağacı yanan bir sobada zehirler mi diye sorduğunda insanların yüzde doksan sekizi odun zehirlemez, kömür zehirler diye biliyor. Doktora sorduğunda ağaçta da yandığında belli oranda zehirleyici gaz çıkar diyor. E bu ayrıntıları, nasıl sağlıkla ilgili ayrıntıları pratik bir şekilde kömür zehirler deyince insanlar pratik olarak bunu biliyorlar. Ama çam ağacı ile gürgen ağacı yandığında şu kadar zehirleri bilmesi gerekmiyor. Herkes her şeyi bilse delirir insanlar zaten. Donar da gene sobasını yakamaz korkudan. Ölürüm zehirden diye. Belli şeyleri de sağlıkla ilgili uzmanların bilmesi gerekiyor. Pratik hocalık budur. Tekrar vurguluyorum. Tekrar vurguluyorum. Bugün yeryüzünde İslam var. Elhamdülillah. Milyara yakın insan Allah'a iman ediyor, Müslümanım diyor. Bugün yüz binlerce, yüz bin nedir? Milyonlarca minarelerden ezan okunuyor. İslam'ın asırlar boyu devleti oldu. Medeniyetler kurdu. Bütün bunlar şu bin dört yüz seneden beri, bin dört yüz otuz beş seneden beri İslam adına yeryüzünde açan çiçekler, okunan ezanlar, kurulmuş devletler, yaşatılmış medeniyetler, bütün bunlar, bütün bunlar Bir insana yüklenecek olsa elbette Peygamber aleyhisselam Efendimizin göz nuru el emeği bunlar, ama pratikte bunlar Musab bin Ümeyr isimli kırk yaşına gelmemiş bir delikanlının ürünü kardeşler. Yesrib diye bir köye gitti. Orada İslam'a zemin hazırladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi davet etti. Gel Yesrib İslam oldu ya Resulallah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla oraya hicret ettiler. Medine'de İslam devleti kuruldu ve kıyamete kadar da inşallah İslam bir medeniyet olarak insanları Allah'a kavuşturan bir araç olarak var olmaya da devam edecek. Musab bin Ümeyr bu işin banisi, bu işi kuran, yaşatan ve ilk çekirdeğiyle ortaya çıkaran, ama Musab bin Ümeyr Uhud'da şehit olduğunda Kur'an'ın beşte ikisi inmemişti henüz. Beşte ikisi inmemişti. Hac dahil İslam'ın emirlerinin çoğu ortada yoktu. Kadınlara ait tesettür bile yoktu. Musab bin Ümeyr bugün bir İmam Hatip talebesinin bileceğinden, İmam Hatip Lisesi'ndeki bir talebenin, Kur'an kursundaki bir talebenin bileceğinden daha az Kur'an biliyordu, daha az İslam biliyordu. Ama bildiğinin hocası oldu. Onu pratiğe döktü, sonuç İslam oldu. Şeytanın üzerimizdeki uyguladığı tuzaklarından birisi bizim İslam'ı üst uzmanlara havale etme hastalığımızdır. İşte örnek veriyorum. Yaz olacak, hocayı gönderecek, hoca ona taharet öğretecek. elli altmış tane çocuğun içerisinde tuvalete götürecek, çamaşırını çıkarıp taharetini nasıl yapacağını öğretecek. Kendisi otuz senedir namaz kılan anne baba da evde bekliyor. Bu pratik değil. Yokuşa sürmek bu. Caminin hocası tahareti canlı nasıl öğretecek? Pratiğini nasıl yapacak? Yoksa o anne baba taharetsiz mi namaz kılıyorlar? Demek ki annenin babanın en temel namaz dinin zirvesi. E namaz da abdestin üzerine oturuyor. Abdest taharetin üzerine oturuyor. Taharet yoksa ne abdest var ne namaz var. Namaz olmayınca din yok. Annenin pozisyonuna baktığında anne baba din haline gelecek ve dinin orijinalini yüzde yüz muhafaza edecek bir mekanizmayı aslında biliyor. Öğretecek gücü de var. Öğretmesi en ahlaki, en pratik olan da anne orada. Beş yaşında çocuğu tuvalete götürüp taharet uygulaması yapacak. Tıpkı götürüp banyoda yıkanmayı öğrettiği gibi.